Evet, ilk oyunumuz e, evde kal. Evde kal. Çok, evet, evde kal. Adı bu kadar. Başka bir şey yok. E, play. Bunlar da yılbaşında çıkmış oyunlar. Bakalım nasıl. Umarım iyisindir. İyiyim canım. Teşekkür ederim oyun için. Evet, yirmi beş Aralık iki bin iki. O bayağı eski zamanlar. bir E M. M, E M. E geliyorum. Ah, bunun için çok erken Zoe. Okey, birisi kapımızı çalıyor. Ve burada bir tablomuz var. Okey. Herhalde e, eşimiz olabilir. Ve aşırı karanlık. Umarım sesler fazla değildir ya. En sonda inanılmaz. Resim. Kim o? Ee, notu okumam lazım. Not mu var lan? Nerede? O o kadar ka- yerdeymiş. Merhaba anne. Ee, Noel Baba evimize geldi ve onu gördüm. B- bana güzel bir yolculuk eve getirecek. Ee, Oğlum İngilizcem bitti lan, bir dakika. <laughs> Bu Santi'yi az önce çevirdim, şimdi çeviremiyorum. Noel Baba e, buraya geldiğinde e, hediye istiyor. Geri geldiğinde e, işte sana bir liste. Tam Noel Baba eğer e, anne polis ararsa beni sonsuza kadar ele... Ne? Noel Baba olmak için sabırsızlanıyorum. Sakın annemi endişelendirme. Yarın döneceğim. Love Zoe. Oğlum çocuğumuzu kaçırmışlar sanırım lan. Zoe bu ne canım? Zoe? Sanırım notu takip etmem lazım. Evet, çocuğumuz var ya, çocuğumuzu Noel Baba kaçırmış büyük ihtimal. Çocuğum. Bu ne R G B'li? Okey. Ha, bunları almam lazım. Okey. Tamam. Onu, okey, bunu bekliyordum zaten böyle bir şey olacağını ama şu an beklemiyordum. Tamam, çocuğumuz büyük ihtimal Noel Baba aşığı ve Noel Baba büyük ihtimal onu kaçırdı ve onu sadece kurtaracağım. Şu an bakın sizin için speedrun yapıyorum. O Bunları nereye koyacağım? F to drop. Ha. Bunları herhalde ağacın altına koyacağız. Ağaç nerede? Oğlum hayatımda gördüğüm en uzun koridor olabilir herhalde ya. Merhaba. Yılbaşı ağacı orada mı? Tam oraya koyacağım herhalde, bakayım. Oğlum bu ne lan? Tam buraya atıyorum. Tam dört tane daha item lazım sadece. Burada bir tanesi var zaten. Hop. Üç tane kaldı. Şurada bir şey var. Bu ne? Cookie. Tamam, bunu herhalde bir yere koyacağız ki item tamamlansın. Tam burada bowl var. Ee, evet. kırk altı numara. Büyük bir bowl. Okey.
Ha bir de buraya e, süt... Bu, bu böyle mi yapacağız hep? Adam bana C S G O P iki atıyor ya, inanılmaz. Bu ne? Buraya mı koyacağım? Tam bowl lazımmış. Bir de süt alacağım. Süt nerede? Burada. Abi sütü nasıl bırakacağım lan? Bilen var mı? Hah tam buradanmış. Tam bir de sütü alıyorum. Oraya koyuyorum ve müthiş bir cereal'ımız olacak. Omega'da artı on sekiz çıkarsa olacak. Onu ayarlayacağım ben ya. What the fuck, koyamıyorum lan. Evet tamam. <laughs> İlkten oraya koymak lazım herhalde. Ondan sonra üzerine şey koyacağız. kırk yedi numara mıydı? Nereden biliyorsun lan? Ha, bunu pişireceğim. Okey. Oğlum eşyaları bırakamıyorum. What the fuck. Tamam o olsun abi. O olana kadar da hızlıca. Bir tane para mı geldi? Bir dakika. Yusuf Şimşek. Ha okey, o kalmış sadece. Yeni geldi sandım. Okey. Cookie'lerimiz oldu. Yemek isteyen var mı? Onu koyacağım. Bekleyin, ilkten sütü koyayım sonra. Abi balık takımı yaparken sinirlemek çok güzel. Balık takımı yaparken mi? O ne demek lan? Bak bize Reddit'ten alsana balık takımı yapmanı. Ona bakalım. Şuraya mı koyacaktım? Evet şuraya koyacağım. Merhaba, burada mısınız acaba? Tamam. Heh. Ben bu sütü nereye koyacağım peki? Evet, bana bir tane C S G O shoulder peek attı. Gerçekten aim assist mi yapıyorsun bana? Ne yapıyorsun ya? Cold milk. Bunu ısıtacağım herhalde. Tamam. Bunu attık içine. Tam iki tam kaldı sadece. Bunu aldık. Bir de orada bir tane şey vardı. <clears throat> Çocuğumuzun çorabı vardı. Onu alacağız. Bitiyor olay. Geç kaldım. Yok kalmadın. Daha yayın yeni başlıyor. Bundan sonra işte Omegle'ye geçeceğiz. Omegle'den sonra azıcık sohbet ederiz. Sonra yılbaşına giriş yaparız beraber. Okey mi? Tamam. Lütfen geçirir miyim? Teşekkürler. Remzi. <laughs> Ne? Abi kaç korku oyunu var? iki üç tane var ya, çok fazla yok. Ve evet. Bitti. Gidip çocuğumuzu almak vakti. Zoe sen misin? Ah, çocuğumuz geldi. Çocuğum. Minik hadi. Çocuğumuzun kafası mı o? Vay canına. Çok kötüydü oyun. Baya kötüydü. Okey, ikinci oyuna geçelim. Ee, Prowl adında bir oyun var. Bakalım nasıl. O baya bir de sesler açık bu arada, biliyor musun? Prowl. Enter'a tıklayarak giriş yap. Tamam.
Bakalım nasıl bir şey. Okey abi, Noel e, arifesinde acelemiz var. Ve Thomas Drove, ha, Thomas Drove, Thomas e, bir tane yılbaşı ağacı almak için baya böyle yama şey gitmişti. Bir tane town'a gitmiş. Ama bütün her yer e, boşmuş. Bütün yılbaşı ağacı alacağı yerler. Selanik'ten selamlar. Selam canım. Sadece bir tane garip bir adam gerçek bir yılbaşı ağacı satıyormuş. Ve biz de ondan onu satın almaya gidecekmişiz. Okey. Anlaşıldı. Tamam Milo. Hadi gidelim ve o ağacı alalım evimize. Okey. Aa, bu oyunda stamina power. Oğlum oyunun grafikleri ne kadar güzel lan. Aşırı karakteristik bu arada. Merhaba. Yılbaşı ağacı almaya geldim. Ne kadar büyük lan. Tek başına yaptım bunu. Bip hop. Yok mu? Me- merhaba. Oğlum babama benziyor lan. Well well. Pekala. Herhalde <clears throat> bir yılbaşı ağacı ağacına bakıyorsun. Hı, evet. E, evet evet. Bir tane almak istiyordum da. Sadece acelem var bu arada, dürüst olmam gerekirse. Ya, yani bu nasıl işliyor tam olarak? Ha, bunu ben, ben konuşuyormuşum lan, pardon. <laughs> Nasıl işliyor? Yani direkt bir tane alacak mıyım yoksa ne olacak? O kadar basit değil. O ağacı istiyor musun? Onu elde etmen gerek. Hak etmen gerek, pardon. Oğlum taşak mı geçiyorum? Öyle mi bu arada? Şaka mı yapıyorsun? Ee, sadece bir ağaç almak istiyorum. Senin için bazı ev işlerim var. Eh, kolay şeyler, çok ağır şeyler değil. Ev işleri mi? Sadece para veremem mi? Ne alaka? Param var, para getirdim. Eh, para benim çok işime yaramıyor. Çalış veya git. Beğenmedin mi bu olayı? Orada yol var, eve git. Siktir, öyle deme. Ah, tamam, ne yapmam lazım? Eee, okey. Etraftan pines toplayacağız. Pines dediği de ağaçlardan düşen şeyler işte. Oyunu bug'a mı soktum lan ben, alttaki şey kaldı. I just wanna... Doğru mu anladım? Onu mu toplayacağım cidden? What the fuck? Nerede? Abi çok hızlı geçtim her şeyi ya. Keşke yapmasaydım onu. Pine dediğim herhalde kozalak abi. Kozalak bulmamız lazım. Abi bu ne lan? Bunu mu alacağım? Ağaç mı aldım? Oha! Pine dedi direkt... direkt... Aa! Yılbaşı için söylemek istediğim bir şeyler var mı?
La, dikkat. Ne oluyor lan? Yani yılınız mübarek. Teşekkürler Feterap. Bir dakika, bu köpek canavar mı? Ondan kaçmam mı gerekiyor şu an? Tamam, herhalde iki tane daha bulmam lazım. Şurada sanırım görmüştük. Aynen, şurada var. Tamam. Bir de şurada var sanırım. Okey. I just want a Christmas baby. Okey. Başka var mı? Herhalde yok. Okey, gidelim hadi. Merhaba. Ee, topladım. Ad adam nerede? Köpek nerede? Her... Evet, herkes gitmiş. Müthiş. Merhaba. Getirdim de ee, nereye koymam gerek? Abi herkes kayboldu. Allahu Ekber. Merhaba. <laughs> O kadar da zor değilmiş değil mi? Tamam, şimdi de Fence'e yardım edeceğiz. Oğlum alttaki şey bug'a giriyor bu arada. Oğlum lütfen defol bir peşimden. Ne kadar salak bir şekilde takip. E, Fences dediği herhalde iler şunlar büyük ihtimal. Bunlar mı? Hmm. Hiçbir fikrim yok bu arada. Birisi bir şey demiş. Abi Gartic Phone bilir misin? Çiz tahmin et oyunu. Onu oynayamayız ya. Çok fazla zamanımız yok onun için. Ha, burayı tamir edeceğiz ama tamir etmek için büyük ihtimal bir tool almam lazım kendime. Onu da büyük ihtimal oradan alacağız. Evet, gerçekten de Recep Tayyip Erdoğan like bir boyu var adamın. Uzun adam. Orada mısın lan? Lütfen ekonomi düzelsin. Lütfen ekonomi. Tam aldım herhalde, şimdi gidiyorum. Şuradakiydi herhalde ya. <clears throat> E abi iki bin yirmi beş için planlarınız var. Anlatın bakalım, yazın bir şeyler. Okuyayım. Tamam, bu düzeldi. Şurada da var. Başka? Okey. Bir de büyük ihtimalle diğer tarafta var. Oh oh. Yoksa Yusuf Şimşek Omegle'de karşımıza çıkacak ve bize face reveal mi yapacak? Oğlum müthiş olmaz mı? Şurada var. Ah! Köpek! Köpeği mi yedin? Kore'de, Kore'de miyiz şu? Okey, köpek, köpekten bir acı acı çekme sesi geldi ve yine kimse ortalıkta yok. Merhaba. Lütfen köpek öyle olmasın. Lütfen köpek öyle olmasın. Afiyet ol.
Nereye kaçabiliriz? Ee, içine, içine mi gireyim direkt? Direkt dondurayım. Don... Direkt giriyorum. Okay. <coughs> Ee, üçüncü oyun. Don't Stay Awake. Uyanık kalma. Bir adında bir oyun. Geçiyoruz. Ha? Yayıncı bir de aa bir dakika şey var bir de. Yayıncı top tier yaptık arkadaşlar. Tier list'in yayıncı hali. Onu onu yapalım mı? Biraz uzun sürer ama. Ne oluyor? Gabriel Indigo Studio. Evet. Don't Stay Awake. Tamam. Aralık yirmi dört. Yine Noel arifesindeyiz, evet. Yine bir Noel Baba var. Yine bizi korkutacak. Yine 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 hep aynı şeyler. Yine yataktan kalkıyoruz. Ah tamam, sanırım şimdi yapma vakti geldi. Tamam, neyi? Uyanma vakti mi? Don't bebeğiz. Çocuğuz. Underage'iz. Aman Allah'ım. Ayıcık. Ee, kitap yok. Ee, dışarıda biri var mı? Yok. Tamam, pedofiller yok. Güzel. Aa, onu harekete geçirmek için bir şey yapmalıyım. Neyi? Noel Baba'yı mı? Ee, onu harekete geçirmek için soyunuyorum falan. Pedofili değil mi o da falan. O ne kadar kötü espriler. Ee, sadece bir bardak ve şeye ihtiyacım var. Ama onların hepsi tepede, tamam. Noel Baba için, Noel Baba için bir yemek hazırlayacağız herhalde. Allah! Oğlum kaç tane yumurta var lan? Maşallah. Ne kadar detaylı hazırlanmış. Hamburger, muz, Snickers. Snick... Vallahi bilerek yapmadım ya. Ben her ayın niye bunu yaşıyorum <laughs> ya Allah. Abi inanılmaz, iki bin yirmi beşe böyle girmek istemiyorum lütfen. Benim bu, bu hastalıktan kurtulmam lazım. Na- nasıl alacağım ki? Sandalye alalım. Aa tamam. Hugo da oynadı bunu. Ne bileyim oğlum. Yılbaşı oyunları için. Ee, tam aldık. Bunları şimdi masaya koyduk, tamam. Ve daha sonra now just put the chair in a place, tamam. Bunu yerine koyuyoruz. Ne, neye gülüyorsunuz lan? Bu ülkede yirmi beş yıl boyunca Negro diye bir kurabiye vardı. Sakin. Ne alacağım şimdi? Süt mü alacağım? Buzdolabı jumpscare. O, bu güzel, bu oyun güzelmiş. iki bin yirmi beşe yalnız mı giriyorsun? Hayır, yanımda biri var. Onu da yayın sonunda göstereceğim. Yeni sevgilim, şaka şaka.
Yerine koyduk. Bir de ne yapacağız? Kurabiye lazım. Bu ne? Soğan. Burada yarım soğan var. Bu yarım soğan detayı niye peki? Daşak kebabı yapıyoruz. Nasıl yani? Öyle bir şey mi yapıyoruz gerçekten? Abi kurabiye nerede? Buradaymış. Tamam, dört tane yetermiş. Alalım. <clears throat> Lan yedik mi bir tanesini? Bir, iki, dört. Saymam yokmuş benim aslında. Malmışım ben. Okey. Üç. Şimdi bunları buraya koyuyorum ve uyumaya geri gidiyorum. Noel babam için müthiş bir masa donattık. Tamam, hiç bekleme vakti. Bu gir buraya. Girmeyeceğiz mi? Uyuyacağız mı? Ne yapacağız? Noel baba. Aa, annem babam burada uyuyormuş bu arada. Noel baba gelsene. He. Senin için masa donattım. Bütün gün içeceğiz Noel baba. Aa, saklanıyoruz. Aa, geliyor lan harbiden. üç dakika sonra. Okay. <clears throat> Tuvalete gitmem lazım. Nasıl yani? Oğlum Noel Baba'yı gördük. Sıçmaya mı gideceğiz şimdi bir de? Abi Noel Baba bize ne yapacak acaba tuvaletten? Lütfen gitmek istemiyorum. Herhalde şuradadır tuvalet. Kapat. Saklan. Duş al. Soyun. Sıç. Tamam, sıçacakmışız. Aa! Hayal. Hayal gördük. Öyle... Televizyon N T V açsana. Tamam, şimdi saklanıyor muyuz? Ee, artık saklanma zamanı değil. Ne yapacağız? Sadece halüsinasyon olmalı. Bence de, bence de. Sanırım birazcık yoruldum. O zaman uyuyalım. Onu. Harbi N T V, N T V mi açtı lan? Noel Baba? Kapat lan, ne oluyor? Okey, bu biraz garipti. Tamam. Tamam, saklanalım artık. Yine mi açıldı? Dur artık, N T V'yi açma. Lan bu benim evim. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Dolaba saklan. Bir yere saklan. Yatağın altına gir. Oğlum bir şey yap. Bir şey yap.
Aa, daha fazla şey koy diyor. Patmore cookies tamam. Daha fazla şey koymam lazım. Uzaklaş! Bağıramadım. Oha, kafamızı almış. Aa. Bir dakika, hemen hemen bir dakika, okey. Tamam, şey koyacağız. E, cookie koyacağız, okey. Hide before he arrives. Okey. Tamam. Saklansana. Saklanmıyor. Ha bir biraz daha koyacağım. Tamam, okey. <laughs> Geliyor. üç. Okey. Hızlı olmam lazım, okey. Yürüyüşe bak. Like a chair. Okey. Hızlı olacağım, okey. Betayım birazcık. Go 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 go. İlkten bakıyoruz. Yok, alıyoruz. Koş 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 koş. Bir. İki. Üç. Dört. <laughs> Hoş geldin Arif. Gel gel. Bir sürü cookie koydum senin için. N T V'yi açma lütfen. Oha, tek at. Bir anda pipisinden tutsak peki, at fırlatsak olmaz mı ya? Aa, hediye mi koydu lan? Allah. La teşekkürler. What did hell leave? Benim için ne bıraktı acaba? Bakalım. Yatak odasını atma açmam lazım, tamam.
Kafa... Oğlum kahvaltı hazır. Ne? Ha, uyuyormuşuz. Okey, okey, okey. Ah, sıçayım. Sadece kabus muydu bu? Aa, altımızı ıslatmışız. Vay, ne kadar gerçekçi bu oyun. Kalkamıyor muyum? Yok. Bitti herhalde. Okey. Güzel. Bu oyun da güzelmiş. Okey.